Evet çocuklar, aşağıdan yukarıya tek tek telleri akortlarken e, tellerin bağlı olduğu kulakçıkları kontrollü bir şekilde gevşetip sıkacağız. Şimdi en alttan yukarıya doğru telleri tek tek e, akortluyoruz. İlk tel, birinci tel mi, yani E harfi. Bakın görüyorsunuz, incelince ibre sağa doğru gidiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Biraz daha gevşetmeniz gerekiyor. İbre sola doğru kaydığında ne yapmanız gerekiyor? Birazcık sıkmanız gerekiyor kulakları. Ee, ibre ortada durduğunda e, bazı programlarda da e, ibre ile birlikte ışık yanıyor. Mesela bizim şu anda size göndereceğimiz programda ışık da var. Yeşil ışık yandığında akort yapmış sayılıyor. Şimdi E'yi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere E akoru oldu. E'nin akordu. Şimdi ikinci teldeyiz. Si teli, B harfi çıkacak. Fark ettiyseniz yavaş yavaş çok kontrollü bir şekilde sıkıyorum ya da gevşetiyorum telleri. Evet, şimdi üçüncü teldeyiz. Sol, G harfi. Evet, şimdi dördüncü teldeyiz. Ee, Re teli, D harfi çıkacak. Şimdi beşinci teldeyiz. La teli, A harfi çıkacak. Evet, milim milim böyle küçük küçük sıkacağız ya da gevşeteceğiz. Şimdi en üst teldeyiz. Son tel, en üst telde E harfi çıkacak yine, mi teli. Dikkat ettiyseniz akort yaparken sürekli çalmıyorum değil mi? Şöyle bu şekilde çalarak yapmıyorum akordu. Çalıyorum, bekliyorum ibrenin ortaya gelmesi ya da işte hani e, ses durunca işte ibre nerede duracak onu gö- gözlemliyorum. Evet, beklediğimde ışık yandı ve E harfi yani ibre ortada oldu. Bu da demek oluyor ki doğru yaptım akordu.